Eski sevgililer başkasıyla çıktıktan sonra geri döner mi? Bu soru, birçok kişinin aklında dolanan ve karmaşık duyguları tetikleyen bir merak konusu. İlişkiler dünyasında eski sevgililer ve onların kalp çarpıntıları asla basit değildir. Gel, bu konuya birlikte bakalım ve olasılıkların derinliklerine inelim. Eski sevgilini neden özlersin? Birlikte geçirdiğiniz zaman, paylaştığınız anılar, gülüşmeler, küçük kavgalar ve hatta sessizlikler, ilişkin bittikten sonra eski sevgilini özlemek gayet normaldir. Peki, nedenini hiç düşündün mü? Belki de eski sevgililer hayatında bambaşka bir yerdedir ve duyguların soğumamıştır. Eski bir sevgiliyi özlemek genellikle duygusal bir boşluğun göstergesi olabilir. Onunla yaşanan duygular ve anılar başka bir ilişki başladığında bile kolayca unutulmaz. Bu noktada beyin ilişkideki güzel anıları öne çıkararak sıkıntılı zamanları geriye iter. Eski aşklar klişesi burada devreye girer. Nasıl da güzeldik. Her şeyin bir nedeni vardır. Belki de eski sevgilinle olan bağın hala tam olarak kopmamıştır. Duygular tazeyken yeni birisiyle çıkmak bazen yalnızca anlık bir kaçış arayışıdır. Kendine dürüst olup hislerini doğru değerlendirmek bu süreçte önem kazanır. Eski sevgililer başkasıyla çıktıktan sonra geri döner mi? İşte asıl soru. Eski sevgililer başkasıyla çıktıktan sonra geri döner mi? Evet, dönebilirler. Bu durum çeşitli faktörlere bağlı ve sonuçlar her iki taraf için de farklı olabilir. Burada genel davranış kalıplarına göz atmak önemlidir. Bazı insanlar yeni biriyle ilişkiye başlayınca eski sevgililerini daha derinden anlayabilirler. Yeni bir ilişki, eskinin kıymetini ya da noksanlıklarını daha açık gösterir ve geri dönme motivasyonu burada ortaya çıkabilir. Ancak geri dönüş ihtimali sadece bu yüzeysel duyguya kapılmak değil, karşılıklı anlayış ve gelişimle şekillendirilmelidir. Eğer eski sevgilin geri dönme niyetindeyse, bunun nedenleri hakkında kesinlikle dürüst bir konuşma yapılması şarttır. İlişkinin neden bittiği ve yeni başlayan birlikteliğin kişi üzerinde yarattığı etkiler açıkça konuşulmalıdır. Böylece olası bir yeniden birleşme sürdürülebilir bir zemine sahip olabilir. Geri dönmeyi düşünüyorsan neler yapmalısın? Eski sevgiliyle tekrar bir araya gelmeyi düşünüyorsan, öncelikle kendine bazı sorular sormalısın. Bu ilişki gerçekten ikinci bir şansı hak ediyor mu? Ayrılmanıza neden olan sorunları gerçekten çözebilir misiniz? Bu soruları samimi şekilde değerlendirmen önemli. İlk yapman gereken, geçmişteki yanlışlara tekrar düşmemek ve yeni bir bakış açısı geliştirmek. Eski ilişki hataları üzerine düşünebilir, psikolojik destek alabilir veya güvendiğin birinden tavsiye alabilirsin. Bu şekilde eski ilişkinin yanlışlarını tekrarlamak yerine daha sağlıklı bir yaklaşım geliştirebilirsin. İletişim ise anahtar faktördür. Eski sevgilinle net ve dürüst bir iletişim kurarak beklentileri ve korkuları açıkça paylaşmalısınız.
Her iki tarafın duyguları, istekleri ve kaygıları üzerine konuşmak, yeniden başlamanın temelini atmada büyük bir fark yaratır. Yüzleşmek zor olsa da bu aşama, ilişkinin geleceği için kritiktir. Eski sevgiliye dönmenin artı ve eksileri. Herhangi bir karar almadan önce, geri dönmenin olumlu ve olumsuz yönlerini değerlendirmek önemlidir. Bu tür bir değerlendirme, ilişkinin geleceği hakkında daha bilinçli bir karar vermene yardımcı olabilir. Eski sevgiliye dönmenin artıları arasında onu tanımanın sağladığı rahatlık ve güven duygusu olabilir. Ayrıca yarım kalmış duyguları tekrar yaşamak ve birbirini daha iyi anlamak gibi içsel faydalar da mevcuttur. Ancak ilişkinin getirdiği sorunları göz ardı etmemek gerekir. Eksiler arasında ise eski problem ve tartışmaların yeniden su yüzüne çıkması riski vardır. Eğer aynı sorunlar üzerinde durulmazsa ilişkinin tekrar bozulması olasıdır. Ayrıca yeni başlanılan yolculukta güven duygusunun tam olarak kurulması zaman alabilir. Karar verme sürecinde duygularını mantığınla harmanlamak ve ilişkinin geleceği için en iyi kararı vermek önemlidir. Belki bir uzmandan destek alarak bu süreci daha sağlıklı bir şekilde yönetebilirsin. Sonuç olarak eski sevgililer başkasıyla çıktıktan sonra geri dönebilir ama bu her zaman basit bir karar değildir. Kalbini ve aklını dinleyerek hem kendin hem de eski sevgilin için en doğru olanı seçmeni öneririm. Her durumda en önemli olan senin iyiliğindir. Unutma, hayatındaki her adım senin mutluluğun için atılır.